Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size Minecraft'ta yeni bir dünya oluşturacağım. Kısacası yeni dünya oluşturmayı öğreteceğim. Hemen bence başlayalım. Şimdi önce dünyamızın adını gireceğiz. Ben Survival demek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hep yanlışa tıklıyorum. Tamam. Dünyamızı oluşturduk. Hayatta kalma. Önce çok kolaydan başlayacağız. Bonus sandığımız olsun. Sonra başlangıç haritamız olmasın. Tohum yapacağım arkadaşlar. Bir tohum kafadan sallama bir tohum ismi yapacağım. F, D, D, F, V, S. Tamam, ileri diyelim. Şimdi arkadaşlar hileleri etkinleştiriyoruz. Envanteri koruyu açıyoruz. Şimdi başka arkadaşlar başka bir şey yok. Oluştur diyoruz. Biraz uzun süreceği için arkadaşlar ben videoyu durdurup oluşturunca tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, burası biraz uzun sürdüğü için şimdi burada uzun sürmüyor. Öbür tarafta oluştur dediğimizde uzun sürüyordu. Onun için uzun sürdüğü için videoyu burada başlattım. Şimdi arkadaşlar burası çok kolay açılıyor. Bitti dediği an zaten çok kolay oynayacağımıza eminim. Çünkü çok kolay yaptım. Gelecek bölümde kolay normal yapacağım. Sonra tekrar çok kolay yapacağım. Abimle biz, abim Cimom Gamer. Abone olup like atmayı da unutmayın. Abimle ben normalin üstüne çıkmıyoruz. Zora falan çıkmıyoruz arkadaşlar. Sadece bizim avantajımız çok kolay. Kolay ve zor. Bekle diyelim arkadaşlar. Böyle kolay oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Hemen açıldı. Bakın bonus chest'imiz burada. Biraz. Şimdi alalım bonus chest'imizi. İçinden akasya odun çıktı. Bu odundan çıktı. Bir tane de bu odunun çevrilmemişi çıktı. Bakın. Sonra elma çıktı. Çubuğumuz çıktı. 12 tane, çok fazla. Balık çıktı. Onu şuraya koyalım. Kaktüs gereksiz. Bu gereksiz. Şu gereksiz. Bu gereksiz. Arkadaşlar ben bu arada ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Şimdi sandığımızı falan da alalım. Durun. Bu videoyu umarım beğenirsiniz. İlk videom tek başıma Minecraft'ta.
Şimdi ağaç kazalım biraz. Ben meşe ağacı kazmak istiyorum. Sonra zaten bir ağaç bulup kendime ev yapacağım. Biraz yeterince odun kazınca. Böyle ağaçların kazması biraz zor oluyor. Sonra bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Aa, ağaçtan çubuk düşmüş. Tamam arkadaşlar, şu atı da avlayalım. İçinden deri falan çıkıyor. Atçık kaçma, neyse. Arkadaşlar biz devam edelim kazmamıza. Çünkü akşam olmadan bitirmem gerekiyor. Akşam olunca falan da evimizi falan bitirince falan bulunca yeterince şey yapacağım arkadaşlar. Ben normal modu yapacağım. Çünkü arkadaşlar biraz normalle zombi falan avlamam gerekiyor. Yeter bu ağaçtan da. Allah. Şimdi bunları çevirelim arkadaşlar. Bakalım kaç tane edecek. Bir stek etti ve daha fazlasını da etti. Şimdi bu odunu da çevirelim. Bir crafting yapalım. Şimdi kendimize bir ağaç arayalım. Önce biraz gezelim. Ormanımızın içinde. Yatak beyaz da olsa olur. Birinci koyunumuzu mesela bulduk şu an. İkinci koyunumuzu da bunu avlayabilirsek. Tamam. Birincisi. İkincisini de avlayacağız. Şimdi arkadaşlar böyle öldürdüm. Baltayla öldürünce bakalım. İki tane yünümüz oldu bile. Seni de avlayalım. Çok iyi.
Bakın arkadaşlar, arayalım etrafı dediğim buydu. Yatağımızı yaptık sayın arkadaşlar. Çünkü üçüncü koyunumuzu da buldum. İşte bu. Şimdi renk bulalım bir tane. Aa, bal kabağı da buldum. Ama almayacağım, gereksiz. Şöyle. İnekçik merhaba. Kaç tane olmuş? 3. Çok iyi. Şu inekçiyi de alayalım. Sen inek. Tamam. 2 tane de derimiz oldu. Yatağımızı yaptık ya arkadaşlar. Gerisi çok kolay. Ağaç arıyorum kendime. Buradan arkadaşlar burayı atlayabiliyor muyuz? Ben biraz oyuna daha yeni alıştığım için atlayamadım. Atlanabiliyormuş. Başka ağaç bulalım. Buradan buraya atlanabiliyormuş. Biraz. İşte aradığım ağaç. Tam şu tepeye evimizi yapalım. Başlayalım önce arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çok fazla odun harcamayarak onları sonradan kıracağım. Evet, yeter bu kadar. Odunumu da çok harcamaya niyetim de yok arkadaşlar. Şurayı kıralım. Şimdi arkadaşlar altını dolduralım. Şuraları. Zemin olacak çünkü buralar. Evet. Şöyle. Şöyle eğilerek yaparsanız bu arada direkt düşmezsiniz kenara geldiğinizde. Bakın mesela sonuna kadar zorluyorum sınırımı. Olmuyor. Aşağı düşmüyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle evin camlarını da sayılı şekilde yapacağım.
Şöyle bu kadar uzunluk bence yeter. Şato yapıyormuş gibi yapmayalım. Şöyle. Biraz manzaralı yapmak için böyle büyük camlar yaptım. Niyetim arkadaşlar etrafı inceleyebilmek. Oradan maden bulmak falan filan işte. Anlayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Şimdiki video hemen geliyor. Bay bay.